Kral Arek, 3 numara, bu atın son 6 yarıştaki performansı oldukça etkileyici. İyi bir jokey ile birlikte, pistteki başarısını sürdürebilir. Atılım Bey'i, 2 numara, yarıştaki tecrübesi ve önceki başarılarıyla önemli bir favori. Koşu mesafesinde de başarısını gösterdi. Kayaların Efendisi, 1 numara, hızlı bir at olması ve yarıştaki istikrarlı dereceleriyle dikkat çekiyor. Bu yarış için iyi bir seçim olabilir. Aggressive Dance, 1 numara, son performansları oldukça dikkat çekici. Yarış geçmişinde gösterdiği istikrar ve güçlü jokeyi ile ön plana çıkıyor. Bu sefer daha iyi bir sonuç elde etmesi muhtemel.
Crown of Honor.
2 numara, son yarışlarda gösterdiği başarılı grafik, onu yarışta potansiyel bir kazanan yapıyor. Ayrıca, jokeyinin tecrübesi de ona avantaj sağlayabilir. Tız No Gold, 12 numara, son 6 koşudaki dereceleri umut verici. Buna ek olarak, güçlü bir antrenör ve sahip kombinasyonu ile destekleniyor. Performansı gelişim gösteriyor.
Pythagorean theory.
5 numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler oldukça dikkat çekici. Özellikle kısa mesafelerdeki performansı ile önemli bir şansa sahip.
Staying Hero.
6 numara, son 6 koşusundaki istikrarlı dereceleri ile formda bir görüntü sergiliyor ve güçlü bir mücadele gösterebilir. Umudunu kaybetme. 4 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. İyi bir başlangıç yaparsa, bu koşuda öne çıkabilir. Daş Fatih, 1 numara, yarış deneyimi ve jokeyi ile güçlü bir performans sergilemesini bekliyorum. Geçmiş dereceleri oldukça tatminkar. Nakama, 3 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkatleri üzerine çekti. Hızlı bir başlangıç yapması durumunda öne çıkabilir.
Winner gets it all.
1 numara, yarışlardaki dengeli performansı ve güçlü jokeyi ile yarışta favorilerden biri olarak değerlendiriliyor.
Gallius Candy.
4 numara, özellikle son koşularında sergilediği iyi grafik ile kendine olan güveni artmış durumda. Hedefe yaklaşabilir. Kılıt, 2 numara, son düzlükteki performansı ve son 6 koşusundaki dereceleri ile dikkat çekiyor. Ayrıca, jokey ile birlikte uyumu da oldukça iyi. Parima, 6 numara, geçtiğimiz yarışlarda sergilediği istikrarlı performansı ve son derece yetenekli jokeyi ile iyi bir koşu çıkarması muhtemel. La Spezia, 5 numara, son koşularındaki derecelerini baz alarak, potansiyeli yüksek bir at olarak dikkat çekiyor. Stratejisi ile yarışı etkileyebilir.
Ersavaş, 3 numara, son 6 yarışındaki performansı oldukça sağlam ve sürekli olarak iyi dereceler elde ediyor. Bu koşuda ön plana çıkma ihtimali yüksek. Eraykan, 1 numara, geçmişteki yarış sonuçları oldukça dikkate değer. Hem jokeyinin tecrübesi hem de atın genel durumu, onu kazanma potansiyeli yüksek bir aday yapıyor. Kahramanoğlu, 9 numara, genç bir at olarak son yarışlarıyla dikkat çekiyor. Önceki yarışlarındaki tutarlılığı ve hızı, onu bu yarışı kazanma konusunda cesur bir aday haline getiriyor.
Ride the Lightning.
6 numara, son yarışlarında iyi performans gösterdiği için güçlü bir yapı sergiliyor. Önceki dereceleri de dikkat çekici. İyi bir start alması durumunda, yarışın zirvesinde yer alabilir.
Pure White.
5 numara, son 6 yarışında başarılı sonuçlar elde ettiğinde, özellikle dayanıklılığıyla dikkat çekiyor. İyi bir taktikle yarışı kazanma şansı oldukça yüksek. BKT, 2 numara, geçmişteki derecelerine baktığımızda, formunu geliştirmiş durumda. Jokey ile de uyum içinde koşarsa, iyi bir sonuç alabilir.
Fa Meet Bay.
1 numara, güçlü bir performansı var. Son 6 yarışında sürekli iyi dereceler elde etti ve pistteki deneyimi ile dikkat çekiyor. Aybenova, 2 numara, yarışlardaki performansı giderek gelişiyor. Dikkate değer bir jokey ile çalışıyor ve bu da ona ekstra bir avantaj sağlıyor. Arpatepe, 3 numara, son yarışlarında istikrarlı bir şekilde iyi dereceler çıkardı. Pist koşullarında etkili olabileceği düşünülüyor. Mengisov, 5 numara, en son yarışındaki başarılı performansı onu öne çıkarıyor. Yetenekli bir jokey ile birlikte yarışacak olması onun için bir artı.
Last Sultan.
5 numara, son 6 koşusunda daha istikrarlı sonuçlar elde etti. Özellikle son yarışındaki performansı dikkat çekici.
Kylie Vom Elbe.
4 numara, koşu pistinde elde ettiği dereceler, bu yarışta güçlü bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Space Woman.
12 numara, deneyimi ve antrenör ile olan uyumu sayesinde yarışta öne çıkabilecek bir diğer isim.